Arkadaşlar üzüm toplamaya gidiyor. Bizim köyde çok şık diyorlar.
Bakalım olmuş mu üzümlerimiz?
Bence olmuştur.
Bilmiyorum vallahi.
Bir de aylar sonu yabanlı yazıyorum bence.
Ama hava çok sıcak ya.
Bir de şu sıcak havada size video çekiyor. Birer like.
Evet, birer like artık hak ettik.
Hı hı. Biz oraya gidelim, size dönelim değil mi?
Tabii ki.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bizimkinde bulamadık biz Süleyman amcanın.
Bunu al abi. Bak kuşlar yemiş bunu. Şunu.
Hangisi?
Onu.
Bunu.
Baba iyi misin? Bak. Aha.
Ha.
Gördüm.
Şu değil mi?
Evet.
Bir dakika. Benimki kesmiyor.
Al bu tırtıklıyı al.
Bu da küçüklü. Oo.
Bakayım. Al koy içine. Gösterelim bakayım nasıl bir şeymiş. İyi. Bir sakım da alırsın. Çok almamıza gerek yok. Var mı?
Ya.
Bak burada da bir tane. Şuradakilerden. Şu nasıl acaba?
Baba şu. Bu.
Tamam, bu da yeter. Bir de şunu alalım, tamamdır. Yeter. Evet. Nereye düştü?
Baba bir tane de şundan alsak. Hı?
Tamam, yeterli. Hadi gidelim. Hmm, güzel üzüm. Bizimkiler de olursa inşallah. Bizimkinden de alırız. Hadi afiyet olsun. Memoş.
Hı?
Köyü seviyor musun?
E.
Eh derken sevmiyorsun sanki.
Hı hı.
Niye sevmiyorsun peki?
Köyde yapılacak bir şey yok.
Yani şimdi şehre gitsen
Her şey, her şey annem gibi yapıyor. Şehirde de aynısı. Şehir desen onda da eh derim.
ee, bunun ortası ne?
Hmm. Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar okuldayken var. Okuldan önce arkadaşlar nerede bulacaksın hep?
O anlamda demiyorum. Kuzen anlamında.
Ha, Süleymangil'den.
Aha, mesela onlar gibi.
Süley
Mesela hatta o yüzden iki tane kursa yazıldım. Bir matematik, İngilizce. Onlar tek bir kurs oluyor. Bir de yüzme kursu.
Ama babacığım hem matematik hem İngilizce sana her zaman için lazım. Senin matematiğinin iyi olması yani bütün derslerden bana göre daha önemli matematik.
Hı hı.
İngilizce dersen o da.
Belki ileride yurt dışına gidersin.
İngilizcem, İngilizcem zaten çok iyi benim. Her zaman doksandan aşağı almıyor.
Matematiğin de daha iyi olursa, iyi zaten de daha iyi olursa süper olacak.
Cihan'a bak, babam geliyor diye bağırıyor.
Cihan orada.
Cihan üstünü çıkartmış Tarzan gibi. Ya bibi.
Ya Habibi.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yine üzümden geliyoruz. Bu da part üç galiba.
Evet, üzümden geliyoruz. Gerçekten bu sefer iyi yorulduk. Saat şu an on iki buçuk falan var.
Yürümesi.
Sıcak sıcak.
Yürümesi oldu.
Aynen. İyi terledik. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Like atıp abone olun. Arkadaşlar bir de iki bin abonede belki like, ay, video çekebilirim.
Canlı yayın açarız değil mi?
Aha, canlı yayın video.
Hı, açalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz Cihangir.
Görüşürüz. Görüşürüz de.
Dans eden bir Cihangir.